Mükemmel bir koreografi. Camp Nou'da Lionel Messi beşinci kez Ballon d'Or'u kazandı.
Ve
İlk düdük. Mücadeleyi konuk Athletic Bilbao başlıyor. Iñaki Williams'ın baskısı var. Pique'den hatalı bir pas. Kale boş. Şimdi kontrol Eraso. Eraso vuruyor, top dışarıda. Bu hata pahalıya mal olabilirdi. Eraso ile gole yaklaştı Athletic Bilbao.
Atletico Madrid'den gelip Bilbao'ya çok şey vermiş bir oyuncu.
Şimdi pas Suarez'in koşu yoluna. Suarez koşuyor. Bu kez Bilbao savunmasında hata. Iraizoz'un müdahalesi var. Maçın hakemi o noktaya gidiyor. Luis Suarez yerde ve penaltı. Penaltı, kırmızı kart. Iraizoz kırmızı kart görüyor.
Defansla derinliği kaybettiler. Burada çok kolay, çok kolay kendini yere bıraktı Bilbao oyuncu. Ve Barcelona karşısına Camp Nou'da dik.
İşaret verildi. Messi geliyor. Lionel Messi ve gol. Barcelona bir, Athletic Bilbao sıfır. Bu yıl yaşadığı bir diz sakatlığı vardı ama ardından sahalara çok iyi döndü Lionel Messi.
Ama yine o sol tarafa yıktıkları zaman sağ taraftan.
Iñaki Williams'tan harika pas, ceza sahası için gol pozisyonu, kaleci bravo. De Marcos'la tehlike yarattı Athletic Bilbao. Iñaki Williams. Top kaybı. Vidal girdi içeri. Vidal vuruyor, dışarıya vuruyor. Alex Vidal. Barcelona formasıyla ilk golüne çok yaklaştı. Topu kaybetti. Balenciaga pası hatalı. Şimdi Luis Suarez. Sol tarafta Neymar bomboş. Suarez Neymar'ı gördü. Neymar karşı karşıya. Neymar vuruyor. Fark ikiye çıkıyor. Neymar. Dakika otuz bir.
Aslında Barcelona'yı top ayağındayken izlerken çok güzel ama belki herkesin bir iki kere denemesi gereken de şu. İster içinden ister kolundaki saate bakarak. Barcelona topu kaptırdığı zaman
İşaret verildi. Messi vuruyor. Top dışarıda. Lionel Messi. Arda Turan ikinci yarıyla birlikte oyunda Barcelona'da sevgili futbol severler. Pique, Busquets'ten Neymar, Suarez bıraktı Neymar'a. Ondan bir kez daha Suarez, Luis Suarez! İkinci yarı golle başlıyor. İkinci yarı Barcelona şovla başlıyor. Pası verdi, izliyoruz. Offside yok. kırk yedide geldi gol.
Luis Suarez, o da ligdeki gol sayısını on altı yaptı. Sabin Merino baktı içeriye. Sabin Merino şimdi yaptı ortayı. Kontrol, çalım, gol pozisyonu, top dışarıda. Eraso.
Pasın içine kadar gelmesi rakibin on kişiyken.
Maçın kader adamı Eraso. Neymar müthiş çalım, Neymar topla dribling halinde. Neymar girdi ceza sahasına. Bastı topa Neymar, yine attı çalımını Neymar. Son çizgi pası ve gol! Adeta Rakitic'e çarptırıyor topu. dört sıfır. Hırvat orta saha Neymar böyle geçti rakibini. Topu taşıdı, içeriye girdi. Biraz bekledi. Karar verdi ne yapacağını. Attı çalımı. Rakitic'i gördü. Rahat bir vuruş. Bir kez daha Arda. Arda kaldırdı ceza sahasına Suarez'e. Suarez kontrol, vuruş ve gol! Yine Arda Turan. İlk lig maçında Messi asist yapmıştı. İkinci lig maçında yine Camp Nou'da bu kez Suarez asist yapıyor. Müthiş pas, milimetrik pas Arda'dan. Suarez kontrol, vuruş. Bu bileşik hareketi çok iyi yaptı.
Yani normalde bir hani santrofordan orada o pozisyonda iki ayağını kullanan santrofordan sol ayağıyla bir hafif bir yarım voley beklersin ama bu ayağın dışıyla bitirmek.
Tehlikeli bir nokta. Kaleyi direkt cepheden gören bir nokta. Laporte geliyor. Laporte top barajda kaldı. Şimdi De Marcos vuruyor dışarıya. Oscar De Marcos. Top az farkla dışarıya çıktı. Şimdi Iniesta. Busquets. Busquets yaptı ortayı. Suarez'in kafası. Hat-trick yapıyor Luis Suarez. Asist Busquets. Gol Suarez. Yükseldi, vurdu kafayı. Golü böyle yaptı Suarez. Ve maç bitiyor.